Bana dönün. Hepiniz bana.
Ee, sabah kalktım, okula gittim. İşte sınav e, dokuza on, dokuza on geçe sınav salonuna girdim. Pardon, on biri on geçe. İşte dokuza on geçe. Girdim, işte hoca geldi. İlk kontrollerini yaptı. Hiçbir sorun yoktu. Daha sonra bir saat kala sürekli masama gelip gidip kimliğime bakıyor, suratıma bakıyordu. Kimliğime bakıp suratıma bakıyor ve kimliği yere bırakış şekli bile değişikti. Benim sınav konsantrasyonum hepsi bozuldu. yirmi dakika kala yanıma gelip yüzüme baktı. Kimliğindeki resim ile nüfus cüzdanındaki işte giriş kartındaki resim birbirine benzemiyor dedi. Çıkışta yanıma gel. Daha sonra tamam dedim. Ben o sırada ağladım artık. Çıkışta yanına gittim. Aşağı indim. Yaklaşık altı kişi başımda duruyordu. Orada polis e, bir kadın vardı. Yüzüme bağırdı. Dedi ki ağlama dedi, sahtekar dedi. Utanmadan başkasının yerine sınava giriyorsun dedi. E, e, yol yakınken söyle dedi. Yoksa dedi bunun sonu hapishaneye kadar varır. Ben ne kadar söylesem de anlatsam da inanmıyorlardı. Sonra bekledik filan, anne babamı da içeriye almıyorlardı. Altı kişi beni sorguya çekmişti. Sanki ben vatana ihanet etmiş bir şekilde bir şey yapmıştım. Sanki hırsızlık yapmıştım, masumdum. Hiçbir on üç aydı ben ders çalışıyordum. Ben yemedim, içmedim, gezmedim. Arkadaşlarım da bilir, dershanedeki hocalarım da bilir. Ben sürekli ders çalıştım ve beni o şekilde muamele gördüm. Daha sonra neyse karakola gittik. Bizi karakola gönderdiler. Orada benim fotoğraflarımı çektiler. Önden fotoğrafımı çektiler. Sağa döndüm fotoğrafımı çekti, sola döndüm. Daha sonra ondan sonra eve geldik artık. Ee, ve o kimliğimdeki fotoğrafla e, nüfus cüzdanımdaki fotoğrafla o giriş kartımdaki fotoğraf, şöyle diyeyim. Giriş kartımdaki fotoğraf, evet sarı saçlıydım, Aydın'daydım. Geçen yıl formasyon aldım Aydın'da. O zaman ben e, K P S S'ye başvurmuştum, sarı saçlıydım. Adana'ya geldim, saçlarımı siyaha boyattım. O diğer nüfus cüzdanımdaki fotoğrafta kiloluydum, makyajlıydım. Ben sınava rahat girmek istedim, makyaj yapmak istemedim. Saçlarımı şu şekilde toplayıp gittim. Ve bana dediler ki o kişiye benzemiyorsun. Ya, ya ben orada makyajlıyım, görmüyor musun? Ben orada kiloluyum ya. Sen hiç mi insafın yok yani? Bilmiyorum, bu şekilde oldu. Ve ben şu an çok kötüyüm. Ya benim on üç yıllık emeğim boşa gitti. Ben dershanede kazanılacak gözle bakılan bir insandım.
Ya ben zar zor okudum yani, bilmiyorum. Anne babam harcından toplayıp dershaneye yolladı. Şu an on üç, bir yıl daha beklemek zorundayım ki bir yıl çalışabilecek miyim şu psikolojik durumumla? Ben bir yıl ne yapacağım şu an onu düşünüyorum, önümü göremiyorum yani.
Peki e, öğleden sonraki sınava giremedin değil mi?
Hayır, öğleden sonraki sınava giremedim. O kadar uğraştım, bağırdım, çağırdım. İlk önce dediler ki bizi susturmak için oyaladılar. Ee, babam çünkü şey demişti, verin kızımı savcılığa gideceğim. O şekilde korkup oyaladılar. Tamam dediler, biz ikinci sınava sokacağız kızınızı dediler. Daha sonra bir baktık sınava yarım saat kala bizi bilerek karakola gönderdiler ki biz sınava yetişmeyelim diye. Zaten tutanak falan tutmuşlardı. Her şey olmuştu, bitmişti. Orada sadece bizi oyalıyorlardı yani. Bilmiyorum ya, şu an bilmiyorum. Bir yıl ben ne yapacağım bilmiyorum yani. Ben buradan sesleniyorum. Cumhurbaşkanlığına sesleniyorum. Başbakanlığa sesleniyorum. <laughs> Bir, ya bana bir şans versinler, bir sınava gireyim yani. Ya hiç mi insanları yok ya? Konuşamıyorum artık.
Tamam.
İlk sınava girdim işte, genel kültür genel yetenek eğitim sınavıydı. Onda D S İ Ortaokul Barajı'nda girmiştim. Baraj Ortaokulu'nda girdim. Ee, ilk önce çok tedirgindim. Çünkü geçen yıldan yaşadığım bir olay vardı. Acaba tekrardan sınava alınabilecek miyim diye düşünüyordum. Sınavı unuttum o an. Kendi saçlarıma odaklanmaktan. Acaba gözetmen gelip tekrardan çıkaracak mı diye. Neyse ki sorunsuz çıktı. Gözetmenimiz gelip baktı. Hiçbir sorun yoktu. Daha sonra işte bugün de alan sınavına girdim. Alan sınavı da yine sorunsuz çıktı. Yani gözetmenlerimiz çok iyiydi bu seferki gözetmenler. Geçen seneki bayağı bir kötüydüler. Bayağı bir kötü muamele gördüm. Hakarete uğradım. Bu sene aynı şeyler yaşar mıyım diye çok korkuyordum. Neyse ki iyiydi. Çok acısıyla geçirdim. Çünkü psikolojim bozuldu. Doktora gittim. Psikolojik tedavi aldım. Hap kullandım. Her gün ağlıyordum. Ee, çalışamıyordum. iki bin on dört yılında ben on saat çalışırken bu sene yarı yarıya çalışma saatlerim bayağı bir düştü.
Yani ben sadece hakkımı helal etmiyorum o beni sınava almayanlara. Daha olarak
Peki saçla, e, saçlarını yeniden boyatmak zorunda kalmışsın. Onu anlatır mısın bize o süreci?
şimdi e, başvurular başladı. Ben ilk önce bir okula gittim başvuru yapmak için. Resim çekemeyeceklerini söyledi. Ösym merkezine gönderdi. Buradan kalkıp Çukurova Üniversitesi'ndeki Ösym merkezine gittim. Yine onlar da değiştiremeyeceğini söyledi. Neden diye sorduğumda fotoğrafın son kullanma tarihi var. O geçmediği sürece fotoğrafınızı değiştiremiyoruz dediler. Ben de ne yapabilirim diye sordum. Ankara'ya dilekçe yollayın Ösym dediler. Dilekçe yolladım. Bekledim, her gün aradım. Sınavı, sınava on gün kala her gün aradım. Olumlu olduğu takdirde size dönüş yapılacaktır dedi. Ben de başka çare bulamadım. Olumsuz yanıt geldi. Başka çare bulamayınca benim giriş belgemdeki resim sarı saçlıydı. Zaten o yüzden ben sınava alınmamıştım. Saçlarım koyuydu. Gittim aynı renge boyattım saçlarımı. Ama boyattım, ilk rengi tutmadı bu sefer. Gittim bir daha boyattım saçlarımı. Bu sefer de saçlarım yandı benim. Yani böyle bir sıkıntılı süreç yaşadım. Kendi hakkım olan bir şeyi bile yapamadım yani. O, o sınava girmek için çok mücadele ettim denilebilir yani.
E, peki sınavın nasıl geçti? Başarı bekliyor musun? Bir yerlere gidebilecek misin?
Ya sınavım şimdi ilk iki sınavım güzeldi. Bu alandan da güzel yapa, yaparım diye düşünüyorum. Tamam, beklediğim gibi değildi. Sorular çok uçtu, abes sorular vardı. Ama yine ortalama gibi bir net tuttur, tuttururum diye düşünüyorum. Umudum var benim. İnşallah bu sene hayırlısıyla iyi bir yere gideceğime inanıyorum. Okul mu? Süleyman Demirel'de yok.
Bir sıkıntı oldu mu sınavda?